Bu akşam güzel bir maçtı ama çok rahat geçtiniz.
Evet.
Fatih abi şanssız sakatlandı.
Aynen. Evet, biraz arkadaşlar sert girdi Fatih'e ama maç iyiydi.
Söz sende Harun abi.
Rakip biraz zayıf geldi bize.
Yani futbol.
Her hafta üstüne koyarak daha iyi oluyoruz. İnşallah ilk 7'ye girip bu sene final oynayacağız.
Bu arada Harun abiden özür diliyorum. Geçen hafta kalbini kırdım.
Yok, önemli değil.
Buradan bütün <laughs> camiaya sesleniyorum. Affedin beni.
Herkese özür.
<laughs> Maç da iyiydi yani. 3 puan aldık gidiyoruz buradan.
Burak da iyiydi. Kaptan burada.
Fatih
Kaptan
Çok çok rahat kazandınız.
Çok rahattı. Rakip bize göre biraz daha zayıftı. Fatih arkadaşım çok iyiydi. Güzel bir gol attı. Ama şanssız bir sakatlık geçirdi.
Aynen.
İnşallah haftaya iyileşecek.
Vallahi konuşamıyorum bile ya.
Konuşamıyor.
Sakatlıktan.
<laughs> Ayağı dili dolandı.
Çok kötü oldu.
Fatih abi sözü sana da bırakalım. Bu karşılaşmada senin de çok payın oldu.
Bana da bırak tamam. Aynen. Yani arkadaşlarımın hepsi çok iyi. Sizin de gördüğünüz gibi. Yani bana da bir şey düşmüyor. Yani her şey ortada yani. Güzel futbol oynuyoruz.
Bu sene FC tüyo arkadaşlarımız sayesinde iyi yerlere geldi.
Aynen.
Daha iyi olacağız inşallah. Mustafa Tüysüz arkadaşım var orada, bir çekersen. Şöyle çekiver, göster.
Aynen.
Evet.
Mustafa. Oğlum hafiften çek.
Ferruh bak duramıyorum.
FC tüyo beyler.
Ferruh daha fazla kalamayacağım.
Abi hepinize iyi akşamlar.
Ayağım ağrısından
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
konuşamıyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.